Arkadaşlar merhabalar, günaydın. Bu videomda sizlere e, eşim bayramda Yozgat'a gitmişti. Sucuk içi bu gördüğünüz bir kiloydu. Sucuk içi yapacağız. Yumurtalı sucuk içi, onu göstereceğim. Bu Yozgat'ın en eski kasapları bunları yapıyor. Arkadaşlar e, fiyatı iki yüz elli lira. Bundan sucuklu yumurta nasıl yapılır? Sucuk içinden onu göstereceğim. Onu sizlere göstermek istiyorum özellikle. Önemli bir konu yani. Evet, şöyle öncelikle yumurtalarımızı bir kıralım. Şöyle. Ulan büyük şey kalmadı mı ya? Tabak. Neyse. Şunun içine bir kıralım. Şunu içeri götüreceğiz. Bunları bir kıralım öncelikle. Şu bir. Bu arada üç kişilik bir kahvaltı olacak. Şu iki. Şu da üç. Üç yumurta. Bunları güzel bir çırpıyoruz. Çatal. Biraz tuz. Tuzu sadece bunun içine atıyoruz. Evet, biraz tuz. Ve çatal. Marifetiyle bu üç yumurtayı köpürteceğiz iyice. İyicene köpürecek bu.
Şimdi bunu çırptık. Burada sucuk içimizi görüyorsunuz. Bundan takriben işte duruma göre bakacağım ben şimdi ne kadar atacağım ayarlayacağım. Atacağız. Arkadaşlar. Şöyle bir tava alıyoruz. Bunu koyuyoruz. İçine zeytinyağı. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Çok fazla koymanıza da gerek kalmıyor. Bundan ne kadar atacağız? Bundan da şöyle şu bir kaşık. <laughs> Önce bir yağımız şöyle bir altını açalım. Hafif ısınsın. Çayımızın da altını açalım. Bu arada ben şunu içeri götüreyim. Yağımız gördüğünüz gibi hafif ısınsın. Üç tane de çatal götüreyim. Evet. Şöyle dolu dolu bir kaşık sanırım yeter. Bu hani kıymayı şey yaparsınız ya böyle. Aynı onun gibi. Bunu eritiyorsunuz. Biraz daha atabilirim. Çok da fazla atmaya gerek yok. Şöyle bir buçuk kaşık. Bu şöyle bir hafiften kendine bir gelsin. Buna tuz atmıyoruz. Bu böyle bir erisin. Ben şunu biraz daha çırpayım. İyice köpürsün. Şunu da yerine koyayım. Sucuk içinde şöyle dolaba geri koyayım.
Bunu güzelce şöyle bir eziyoruz. Zaten eziliyor. Güzelce bir eziyoruz. Şöyle daha net görün. Sucuk içini şöyle güzelce bir eziyoruz. Aynen bu şekilde. Bakın mis gibi aromasını bıraktım. Mis gibi kokmaya da başladı. Gayet güzel. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu çırptığımız yumurta. Bunu döküyoruz içine. Şöyle döktük. Hafifçe bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle karıştırmak suretiyle sucuk içinden güzel bir yumurtalı sucuk yapacağız. Dediğim gibi bu Yozgat yöresinde yapılıyor. Başka illerde de yapılıyordur muhakkak, yani yapan birçok yer vardır. Benim eşim bunu Yozgatlı olduğu için bayramda Yozgat'a gitti. Ablası, annesi ve kayınçomla oradan almış. Gördüğünüz gibi şöyle mis mis gibi. Çok da fazla dibine tutmasın. Altını biraz şöyle açalım. Güzel bir, evet, gayet güzel oldu. Kapatıyoruz. Çayımız da zaten hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kahvaltımız hazır. Bunu şöyle bir tadına bakmak isterim şöyle. Şu kameramı şöyle koyayım. Şöyle bir parça ekmek getireyim.
Sen çayı getir. Evet. Vallahi beğenerek yedik. Çok da hoşumuza gitti. Çok da hoşumuza gitti. Beğenerek de yedik. Şöyle Kastamonu'nun tam buğday ekmeği arkadaşlar bu. Kara fırınlarda pişiyor, hazırlanıyor. Ekşi mayalı aynı zamanda. Şöyle bir ne derler arkadaşlar, sokum. Şöyle bir sokum aldık. Şöyle bir tadına bakalım. Hmm. Enfes. Enfes. Gerçekten çok lezzetli. Eğer bu lezzete denk gelirseniz muhakkak alın, deneyin. Tadına bakın. Çok hoşunuza gidecektir. Çok lezzetli. Geri dönüşü oldukça güzel oluyor. Bunu sizlere söyleyebilirim. Durum bu arkadaşlar. Bahsettiğim gibi sucuk içinden yaz, hazırlamış olduğumuz yemeğimizi de bu şekilde sizlere lanse etmiş oldum. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet değerli arkadaşlar, bamya. Gördüğünüz üzere pazarda iki çeşit bamya vardı. Birinin kilosu elli liraydı. Bunun kilosu yirmi beş liraydı. Bir kilo aldım. Temizleme şekli gayet basit. Saplarından döndürerek çıkarıyorsunuz ve ucunu kesiyorsunuz. Hem yemeklik hem turşuluk olabilir. Eğer eşimi ikna edebilirsem bunun yarısına da bir kavanoz turşu hazırlarız. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi bamyalarımı önce ucunu kestim. Sonra dibini döndüre döndüre kestim, temizledim. Ve en sonunda bu şekilde ince ince kestim. Şöyle şu incelikte görüyorsunuz, böyle böyle. Şimdi bunun enfes yemeğini yapacağız. Şöyle. Hayatım ben geldim ya. Neredesin?
Bunun harcını hazırlamış herhalde eşim de. İçine ne kattı, ne yaptı onu bilmiyorum hiç. Bakalım bir şimdi. Ee, içinde bunun salçayla soğan mı var?
Bir tane soğan var, iki tane domates rendesi, bir diş sarımsak, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber.
He. İçeriğini de gördünüz. Ben de bunları böyle kestim. En sonunda limon ekleyeceksin herhalde içine, değil mi? Limonlu yapacaksın.
Şöyle birkaç şey limon tuzu koyacağım.
Zeytinyağında pişireceksin. He, birkaç limon tuzu.
Birazcık da limon doğrayacağım.
Koca bir tencere.
Yarım limon.
Doldur doldur ye, çok hafif. Çok da lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Limonlu böyle hafif böyle mayhoş böyle hafif çok güzel bir tadı oluyor değil mi? Çıkar çıkar ye yani. Onu yıkayacaksın herhalde sen.
Şöyle bir suya tutayım.
He. Tamam. Yıka onu. Evet, yıkayıp temizlediğimiz kesilmiş bamyalarımızı bu sulu karışımın içerisine kattık. Bahsettiğimiz gibi içinde yarım limon var. Çekirdeği alınmış ve iki üç adet limon tuzu var. Hafif karıştırıyoruz. Baharatlarından bahsetti eşim zaten. Güzelce karışacak ve kapak kapanacak. Ne kadar pişiyor bu? Bir saat mi?
Bakacağız.
Harika oldu yemeğimiz. Müthiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça lezzetli. Çok güzel bir tadı var. Ben şöyle kaşıkla baktım. Şöyle. Hmm. Enfes. Değerli arkadaşlar, tekrardan yaz turşusu yapıyoruz. Böyle kavanoz kavanoz yaparız her hafta. Zaten üç dört günde oluyor. İki kavanoz yapmıştık, o bitti bile. Bir kavanozun kayınço gelmiş, ona verdim. Bir kavanozun da Yiyoruz. Şimdi bu sefer kapya biber, yeşil köy biberi ve salatalık. Pazardan daha yeni geldim. Bu salatalıkları yeni aldım. Bunlar şu şekilde kesiliyor arkadaşlar. Bol suyla yıkanıp en altlara e, kabuğu soyulmuş sarımsaklar diliniyor, konuluyor. Ondan sonra salatalıklar, ondan sonra köy biberleri, kapya biberleri ve üstünü tekrar salatalıklarla dolduruyorsunuz. Ama sıcak suyunuz kaynasın. Çünkü bunları sıcak suyla yapacağız. Çok lezzetli oluyor ama çok güzel oluyor. Yemeklerle falan böyle. Sanırım e, şeyi eksik geldi. Ha, varmış orada salatalık. Bakın gördüğünüz gibi pratik yaz turşusu nasıl yapılır adlı videomuz. Her şeyi söyledik. Böyle kesiyorsunuz. Ondan sonra e, koyuyorsunuz. Tekrardan tarif etmeyeyim, ettim zaten. Şimdi tabii e, limon tuzu, kaya tuzu ve sirke gerekiyor. Sarımsak gerekiyor. Zaten aralara sarımsak atıyorsunuz böyle gördüğünüz gibi. Şu an başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Üç kavanoz daha hazırlıyoruz şöyle. Bunlar çok güzel olacak arkadaşlar. Bunların tadına gerçekten doyum olmuyor böyle. O kadar güzel oluyor ki. Öyle. Gönül rahatlığıyla bunları böyle tüketebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Evet. Tekrardan üzerlerine dolduruyoruz. Şöyle. Evet. Pratik üç dört dakika, beş dakikada hazırlıyorsunuz bütün malzemeleriniz yanınızda olduğu zaman. Hiç o kadar turşuya para verip de e, aylarca kalmış marketlerdeki turşuları almanıza gerek yok arkadaşlar. Bunlar taptaze. Evet, bu kaynadı. Şunu ben bir şey yapayım. Evet, şimdi bu bu şekilde. Evet, e, elma sirkemiz bayağı bir azalmış. Yedekte de biraz vardı ama. Neyse, fark etmez arkadaşlar. Bu bunlara yeterli gelir. Kaya tuzu ve limon tuzu da olacak. Normalde bunlara kaç bardak boşaltıyorduk her kavanoz için? Yarım çay bardağı falan.
Alabildiğin kadar.
Değil mi?
Sirke mi?
He, yarım çay bardağı falan.
Yani bir su bardağı.
Buna.
Evet.
Ama bizim totalde şu anda bir su bardağı sirke yok bunun içinde.
O kadar yok bile.
Ama fark etmez arkadaşlar. Yani önemli olan limon tuzu ve kaya tuzu. Sirke de önemli tabii de. Şimdi sirke için tekrar dışarı çıkamam. Pazardan geldim.
Şöyle kaşık Alayım da
Kaşıkla al da ölçülü at. Bu limon tuzundan ne kadar at, attın üç kavanoz için?
bir kaşık.
Bir yemek kaşığı değil mi? Kaya tuzundan da iki, üç kaşık atacaksın değil mi? Hı hı. Her kavanoza bir kaşık. Şimdi bunu eritiyoruz. Su boşaltayım mı içine biraz?
Ben alacağım.
Sıcak su. Karıştırıyoruz. üç kavanoz kadar, e, tabi bunların içi sebzeyle dolu olduğu için yarı yarıya da su gerekiyor. Yani onu ayarlayacaksınız. İyice eritin.
Tuz erisin.
Tuzun erimesi lazım, evet. Erir zaten sıcak suyla hemen. Evet. Eridi. Şimdi buna dolduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sıcak suyu üstüne dolduruyoruz. Bir, bence iki kavanoz anca dolduracak.
Yapacağız.
Bu sefer de sirke bitmiş olacak. İki. Elini yakarsın ya. Tamam, bunlar hazır. Öbürüne de artık yine aynı şekilde yaparız. İlave ederiz yani. Tamamdır. Sıcak bayağı ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere o bir tanesi kaldı. Onu hallederiz ya. Önemli değil. O şekilde durur. İçine şey katmadığınız sürece sıcak su. Bunlar soğuyor. Bir gün dışarıda kalıyor. Ondan sonra dolaba alıyorsunuz. üç dört gün sonra da yemeye başlıyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kahve yapacağım. Su kaynıyor. Evet, kahvemizden koydum. Şunlara birer kaşık. Şu da oğlumun. Buna iki çay kaşığı attım. O şeker kullanıyor da. Şeker neredeydi?
Biz kullanmıyoruz. İki tane yeter. Evet. Şöyle bir sigara yakalım ya. Kendimize gelelim. Sabah kahvaltısını yaptık. Yemeğimiz de pişti. Kahvenin suyu da kaynıyor. Şöyle bir bakalım. Evet. Bakalım. Hop hop hop. Kapatabiliriz. İçine biraz üfleyelim. Fokurdamasın. Vay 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 vay. Şuraya koyayım. Evet. Tekrardan bir aradayız. Havalar bayağı ısındı. Bayağı sıcak. Sakallar da uzadı, uzadı benim vallahi. Hiç kesmedim. Bir hafta oldu. Neyse ben şu kahvemi içeyim de. Görüşürüz tekrardan.